Sönmez koyun ırkı. Ülkemize özgü koyun ırklarımızdan olan sönmez koyunu, Batı Anadolu ve Trakya bölgelerimizde, kombine et ve süt verim özelliği yüksek ırklar üretmek amacıyla Ege Üniversitesi, Ziraat Fakültesi, Zootekni bölümünde geliştirilmiştir. Irkın geliştirilmesinde büyük emek harcayan Profesör Doktor Reşit Sönmez'in soy ismi bu ırka verilmiştir. Sönmez koyunu, %75 Tahirova, %25 Sakız koyunu genotipine sahiptir. Türkiye'de sönmez koyunu yetiştiriciliği. Ülkemiz, Ege, Marmara, İç Anadolu ve Karadeniz bölgelerimize adaptasyon yeteneği yüksek olmasından dolayı yetiştiriciler tarafından tercih edilmektedir. Sönmez koyunu görünüş özellikleri. İri yapılı olan sönmez ırkında vücut beyaz yünle kaplıdır. Sağlam ve dayanıklı vücut yapısına sahiptir. Koyunları boynuzsuzdur, koçlarda küçük boynuzlar görülebilir. Meme yapısı sağıma uygundur. Yağsız, ince, uzun kuyruk yapısına sahiptir. Sönmez koyunu verim özellikleri. Canlı ağırlık, koyunlarda, ortalama 65 ila 80 kilogram, koçlarda, ortalama 90 ila 120 kilogram. Laktasyon süresi, 240 güne kadar olabilir. Bir laktasyon döneminde, ortalama süt verimi, 400 litre. Kuzu doğum oranı, ortalama 100 koyunda, 200 kuzu.
Birbirinden güzel, sönmez koyunu, görsellerini ve değerli bilgilerini bizimle paylaşan, Damızlık Sönmez Koyunu Çiftliği, Cenk Murat ÖYE'ye teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilir ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.